Baksana senden nasıl uzaklaşıyor, gördün mü? Baksana, yemek yemek istemiyor işte. Kator.
Bekle. Kator.
Kator.
Buraya gel.
Buraya gel.
Kator.
Kator.
Gel buraya.
Gel buraya. Gel hadi. Hey, yeter artık. Tabii ki onu dinliyorsun değil mi? Ne de olsa Cindal ailesinin bir parçası. Ve bu evdeki herkes...
Kator. Eğer Kator sadece böyle yiyecekse, bence bundan sonra aç kalması gerekecek. Çünkü yardımımı almaktan hoşlanmıyorsun. Ve şimdi Kator, Parv gibi ailemizin bir parçası. Yani hem Kator'u hem de Parv'ı tek başına idare etmek zorundasın.
Efendim. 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 Beni neden dövüyorsunuz? Hatam ne?
Bu senin hatan. Senin hatan şu anda burada olman. Ve şimdi kimse seni benden kurtaramaz. Ama evet. Kendini kurtarmanın bir yolu var. Eğer dediğimi yaparsan kendini kurtarırsın.
Ne istersen yapacağım. Yapacağım. Söz yapacağım.
Sakın unutma. Herhangi bir hata yaparsan seni ezer geçerim. Anladın mı? Anladın mı? Şimdi gitmene izin veriyorum. Ama dediğimi yapmazsan seni hiçbir zaman bağışlamam.
Bugünden itibaren özgür. <laughs> Bu kadar şaşırmana gerek yok. Bir polis memuruna yardım etmenin faydaları vardı, değil mi? <laughs> Ne oldu?
Efendim, beni neden bırakıyorsunuz?
İntikam. Bana attığı tokadın intikamı.
Beni dikkatle dinle. Yarın sabah erkenden benimle buluş. Ayrıca anahtarın kopyasını yapmak için bir sabunun üzerine izini aldım. Bekle. Oldukça belirgin. Kopya anahtar mükemmel olacak. İkisinin arasındaki farkı anlamak zor olacak. Buraya zamanında gel. Çünkü geç gelenlerden nefret ederim. Yoksa sonuçlarıyla yüzleşirsin. Anladın değil mi? Zamanında gel. Telefonu kapa. Aynen böyle. Bütün anahtarların bir bir kopyasını yapacağım ve yakında hepsine sahip olacağım. Ve sonra insanlar her şeyi Guddan'ın yaptığını düşünecek. Oysa gerçekte ipler benim elimde olacak. Ama kimse bundan haberdar bile olmayacak. <laughs>
Tanrım. Kim bu arayan? Merhaba.
Acaba Guddan'la mı konuşuyorum?
Hı?
Seni bir rol seçmesi için arıyorum. Çok zorlayıcı bir rol. Bu yüzden iyi bir oyuncu arıyoruz. Rol için seçmelere katılmanı istiyoruz. Senin hakkında çok şey duyduk. Bunun altından kalkabilirsin gibi geliyor.
Tamam.
Guddan lütfen kapıyı aç, geç kalıyorum.
Duyduğunuz her şey doğru. İnsanlar benim oyunculuk yeteneğimin farkında tabii ve ben o kadar iyiyim ki birçok harika oyuncu benden korkuyor olmalı. Siz bana karakterden bahsedin lütfen.
Oynayacağın karakter, ilkelerin kadını olan çok genç bir kayınvalide.
Ne? Mükemmel kişiye ulaştınız gerçekten. Ben bu rol için mükemmel biriyim. Bana güvenebilirsiniz.
Guddan çık artık, ofise geç kalıyorum.
Bence dinleyin beni. Ben bu rol için kesinlikle en doğru kişiyim.
Guddan kapıyı aç.
Guddan aç kapıyı, dışarı çıkıp konuşabilirsin. Geç kalıyorum.
Doğru kişiyi aradınız. Bu rol için kesinlikle mükemmelim. Mükemmel kayınvalidenizi bulduğunuzu düşünebilirsiniz. Yani demek istediğim mükemmel oyuncuyu buldunuz. Gerçekten içiniz çok rahat edebilir.
Guddan hadi çık artık lütfen, geç kalıyorum. Guddan. Guddan hadi.
Lütfen bana adresi gönderin, ben bugün geleyim yanınıza.
Adresi mesaj olarak hemen atıyorum.
Tamam.
Tuzağımıza
Düştü işte. Olacağı buydu. Artık Guddan'ın başı büyük belada.
Hey.
Benim adım Guddan Cindal ve 3 gelinim var. Gelinlerimden biri beni kayınvalidesi olarak görmüyor tabii. Ama bir kayınvalide olarak tüm görev ve sorumluluklarımı çok iyi yerine getirdiğimi söyleyebilirim gerçekten.
Ayrıca küstahsın da. Hiç görgün adabın yok mu senin? Kim insanların yüzüne su atar?
Ay, İnanılmazsın sen. Sadece biraz su işte. Sana herhangi bir zarar vermez değil mi? Ve sen kimsin ki bana görgü kurallarından bahsediyorsun?
Çünkü hiç terbiyen yok. Önümde tuhaf sesler çıkarıyorsun. Görgüsüz bir şekilde davranıyorsun sen.
Sana burada durmanı ben mi söyledim? Banyoyu kullanmak istiyorsun değil mi? Daha sonra gel o zaman. Bazı önemli işlerim var benim. Önce banyo yapacağım.
İstediğini yapabilirsin ama lütfen buradan çık. Zaten restorana gitmek için geç kaldım. Çık dışarı.
Peki ama önce yıkanmam lazım.
Hadi çık dışarı, yürü.
İşim var benim, dur.
Dışarı çık ve terbiye öğren biraz, tamam mı?
Dur dedim, işim var. Ama beni dinle lütfen, dur. Biraz terbiye öğrenmelisin. Hazırlanmam lazımdı. Niye izin vermiyorsun ki? Biraz bekleseydin işte. İlk ben girmiştim. Kapıyı aç lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.